Bakalım. bir bölü kök altı artı kök iki eksi bir bölü kök altı eksi kök iki nedir? Buna bakalım. Bu tip ifadelerde paydaları rasyonel yapmaya çalışmalıyız. Bu kesrin pay ve paydasını kök altı eksi kök iki ile çarpalım. Burayı da kök altı artı kök iki ile çarpalım. Tamam mı? O zaman kök altı eksi kök iki ile birin çarpımı kök altı eksi kök ikidir. Şimdi bakın pay ve paydayı kök altı eksi kök iki ile çarptığımda e, ne geliyor burası? bir ile çarptım bu. Sonra altı eksi iki. Benzer şekilde kök altı artı kök iki bölü altı eksi iki. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bakınız. Bu paydalar dört değil mi? Paydalar aynıysa aynen yazarım. Payları işleme tabi tutarım. Ancak burada şu eksi dağılacak arkadaşlar burada. Ona da dikkat edin. Eksi kök altı, eksi kök iki olacak. Şimdi burada kök altılar gidecek. Eksi iki kök iki bölü dört olacak. O da eksi kök iki bölü iki arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Kök içinde yüz sekiz eksi kök içinde kırk sekiz eksi iki kök yetmiş beş nedir? Buna bakalım. Evet delikanlı.
Hocam önce yüksekti e, kök dışına nasıl çıkartmak lazım bu arada.
Çok güzel. O zaman yüz sekiz mesela çarpanlarını ayırabiliriz kenarda. ikiye böl elli dört, ikiye böl yirmi yedi, üçe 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 böl bir. O zaman bak iki kere üç altı, iki kere üç altı, altının karesi çarpı üçün kareköküdür.
Onu kırk sekiz çıkartacağız.
Bu da on altı çarpı üçtür. Eğer kafadan biliyorsan böyle yapacaksın.
yetmiş beş
Yoksa çarpanlarını ayıracaksın.
o da Şimdi hocam çıkartacağız.
Bravo. altının karesi dışarıya altı diye çıkar. Doğru. Bu da dört kök üç diye çıkar.
dört,
Doğru. Bu da beş diye çıkar.
beş.
Doğru.
Şimdi
Kök üç parantezini alalım. altı eksi dört eksi on. Buradan alttan on dört çıktı. Eksi sekiz kök üç elde edilir. Bravo. Tebrik ederim delikanlı. Aferin. sekiz artı iki kök on beş karekök artı sekiz eksi iki karekök on beş karekök nedir? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bu üç kere beş on beş. üç artı beş sekizi veriyor. O zaman burası kök beş artı kök üçtür. Bu da beş kere üç on beş. beş artı üç sekiz. O zaman burası da kök beş eksi kök üçtür arkadaşlar. O halde kök beş artı kök üç artı kök beş eksi kök üç. Bunlar pozitif olduğu için mutlak değer dışına direkt çıktılar arkadaşlar. O halde burası iki kök beştir arkadaşlar. Bu kalıp bir soru. Hani çarpımları on beşi verecek, toplamları sekizi verecek. Eğer bu vermiyorsa o zaman onu veren verdirtmelisiniz. Yoksa olmaz. Ve bir de burada şunu söyleyeyim. Bu iki olmak zorunda burada hani. iki olmazsa o zaman bu geçerli değil. Mesela kök yedi artı ikinin karesinin karekökü nedir? Buna bakalım. dört bölü dokuz artı, evet yardım et delikanlı.
yedi artı iki, dokuz, dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üçün karesi altı, cevap altı mı?
Şimdi arkadaşlar bu iki ile karekök sadeleşir, mutlak değer kök yedi artı ikidir. O da kök yedi artı ikidir. Bu kadar. Mesela aklıma gelmişken on altı artı yirmi beşin karekökü nedir diye sorarsak bunu on altı dışarıya dört diye çıkar, yirmi beş de dışarı beş diye çıkar diye yapmayın.
dört kök beş mi?
Bunları önce toplayın. altı, beş daha on bir, kırk bir. Cevap kök kırk bir arkadaşlar. Bu kadar.
Toplamı.
Ancak şunu da vereyim. Mesela on altı çarpı yirmi beşin karekökü nedir diye sorarlarsa bu dört çarpı beşten yirmidir bunun cevabı. Bunda haklısın. Çarpmada dışarı çıkar ama toplamada çıkmıyor.
Ha yani on altı karekök beş bin dört yüz altı. Böyle şey çarpı.
Evet. Öyle çıkarttık. Çarpmada bölmede çıkar. Ama toplamada çıkartmada olmuyor öyle. Onu kopyanıza yazın.
Peki çıkarma işlemi olduğunda yani örneğin on altı yirmi beş
Hocam o zaman öbürünü on yedi bölüm olur mu?
yirmi beş eksi on altının karekökü. yirmi beşin karekökü beş, on altının karekökü dört, beşten dört çıktı bir değil cevap.
burada direkt
Bunda yirmi beşten on altı çıktı ne kalır? dokuz. Bu da üçe eşit bak.
toplama da ayrı, çıkarma da ayrı, çarpma da ayrı.
Evet. Yani hayır hayır toplamada çıkartmada dışarı çıkmıyor. İçeri yapıyorsun, çarpmada bölmede dışarı çıkıyor.
Peki hocam şöyle bir şey, hani yirmi beş.
Bak şimdi buraya. Mesela kök içinde otuz altı eksi dört mesela. Bu arkadaşlar otuz ikidir değil mi? Bu da on altı çarpı ikidir. Bu da dört kök ikidir. Bu kadar. Şimdi bu soruya bakalım. Arkadaşlar burası iki bölü üçün üç bölü beşin toplamının karesine eşit. Çünkü birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelmiş yukarıda. O zaman bu ikiler gider. Şu ikiler gider. Şimdi beş eksi kök yirmi birin kökü çarpı beş artı kök yirmi birin kökü. Şimdi bunları çarparken şu en büyük kökü alabiliriz. Bakın beş eksi kök yirmi bir çarpı beş artı kök yirmi bir yapabilirim. Bu durumda beşin karesi eksi yirmi bir. Hani kök yirmi birin karesi öyle gelir. yirmi beş eksi yirmi bir de dörttür. O da iki. Anlaştık mı?
Bir düşünün bakalım. Başka bir çalışma yapalım arkadaşlar. Eksi x'in karesinin karekökü eksi eksi x'in küpünün küp kökü artı iki çarpı x üzeri altının altıncı kökü nedir? Şimdi bunu yapalım. Burası mutlak değer eksi x'tir arkadaşlar. Bu eksi x aynen dışarı çıkıyor. Bu da iki çarpı mutlak değer x. Bu mutlak değerin içerisi eksiyle çarpılabiliyor. iki mutlak değer x, mutlak değer x daha üç mutlak değer x olur. Eksi x. Soru bitti arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Eğer sorunun başında bana x küçük sıfır deseydi, o zaman mutlak değer x başına eksi alarak çıkardı. Bu durumda cevap eksi dört x olurdu arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir çalışma yapalım. Mesela kök içinde, kök içinde, kök içinde altı diyelim. Bu nedir? Bilen var mı?
Bu ne hocam?
iki kere iki kere iki, bak burada yukarıda gizlilikler var ya, sekizinci kökten altı demektir. Bu kadar. Mesela şöyle bir örnek daha yapalım.
bir, iki, dört, dört, bir, iki, sekiz.
Bak dört, üç diyelim. Buna da atıyorum bin diyelim, hani on diyelim mesela. Bu nedir? Bak dört kere üç on ikinci kökten on.
Şey hocam, üstteki şey öyle mi kalıyor?
Soru bitti. E böyle bırakabiliriz. Evet.
İstese şey yapamıyoruz.
Çünkü mesela şöyle olsaydı delikanlı, bak kök içinde, kök içinde, kök içinde, kök içinde atıyorum. iki üzeri elli bir mesela. Bu nedir? Bak şimdi. Bunu şöyle düşün. iki kere iki kere iki kere iki on altı yapar değil mi? Şimdi bu iki üzeri elli bir ya. iki üzeri kırk sekiz çarpı iki üzeri üç diye düşün. Neden? Çünkü bu dışarı çıkabilir şu an. iki üzeri üç diye. Ama diğerleri bak kala kaldı. Böyle kalır.
iki yüz elli üç ne demek?
Cevap sekiz çarpı on altıncı kökten sekiz. Bu kadar.
Hocam iki yüz elli üç, on altı
Şu on altıdan dolayı, evet, şu on altıdan dolayı elli biri hani dışarı çıkabilecek küçük sayıların toplamı şeklinde yazdım. kırk sekiz artı üç elli bir zaten.
Başka bir soru bakalım. iki çarpı kök iki çarpı dördüncü kökten iki nedir? Buna bakalım.
Altı yüz iki yok çarpı.
Şimdi arkadaşlar bu iki içeri girsin. Bak şimdi.
İki iki mi hocam?
Veya içeri girmesin. Şöyle yapalım. Bu iki, iki üzeri bire eşit. Bu da iki üzeri bir bölü iki. Bu da iki üzeri bir bölü dört. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplanır. Dır. Bu durumda iki üzeri burada bir ya burası. Burayı dört ile burayı dört ile burayı iki ile burayı iki ile çarparsam yedi bölü dört yapar. Bu kadar. Yani iki üzeri yedi bölü dört. Bu da iki üzeri dört çarpı iki üzeri üçün dördüncü kökü olduğundan iki çarpı dördüncü kökten iki üzeri üç sekize eşit. Bir soru daha çözelim. X artı üçün küpü eşittir dört ise x nedir arkadaşlar? Her iki tarafın küpünü alırım. X artı üç eşittir altmış dört. X eşittir altmış bir arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Bir dahaki derste görüşürüz.